Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da mevsiminde bol bol yapıp tüketebileceğiniz çok lezzetli ve çok sağlıklı semizotu yemeği yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Yemeğimiz için malzemelerimiz semizotumuz var. Bazı yörelerde pirpirim de diyorlar. Ben güzelce ayıkladım, yıkadım ve hazırladım. 1 adet soğan, 1 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, 2 adet de orta boy domatesimiz var. Sırasıyla şimdi sebzelerimizi doğrayarak hazırlayalım. Semizotlarımızı şöyle demet yaptım. Küçük küçük doğrayalım. Tam da zamanı şimdi. Bol bol yapıp tüketebilirsiniz. Hem çok sağlıklı, çok vitaminli. Ben bunları bahçemizden topladım. Onun için çok güzel, tazecik hepsi. Şimdi soğanımızı doğrayalım. Biberlerimizi de doğrayalım. Kabuklarını soyduğumuz domateslerimizi de küp küp yemeklik şeklinde doğrayalım.
Bütün malzemelerimizi doğradık. Şimdi artık ocağımıza geçip yemeğimizi pişirmeye başlayalım. Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine de yarım çay bardağı zeytinyağı ilave edelim. Bir adet de yemeklik doğradığımız soğanımızı içine alıp kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine kırmızı biber ve yeşil biberimizi de ilave edelim. Ona da şöyle bir iki tur çevirelim. Bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave edip onu da kavuralım şöyle. Hemen bir iki tur çevirelim onu da. Yemeklik doğradığımız domatesimizi de ilave edelim. Domateslerimiz biraz yumuşayana kadar pişirelim. Domateslerimiz biraz kavruldu ve yumuşadı. Şimdi semizotlarımızı ilave edelim. Semizotlarımızın üzerine bir çay kaşığı da tuz ilave edelim. 2 yemek kaşığı pilavlık bulgur ilave ediyorum. Bulgur istemezseniz pirinç de ilave edebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Güzelce şimdi bir karıştıralım. Semizotlarımızı iyice karıştırdık. Ocağımızın altını kısalım. Kapağını da kapatıp bir 5 dakika semizotlarının kendi sularını bırakmasını bekleyelim. Şimdi semizotlarımızı bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel suyunu bırakmış sebze kendi suyunu. Şöyle bir karıştıralım.
Ben 1 çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. İsteğe bağlı bunu yarım da yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı da. Ben çok da koyu katı olmasını istiyorum. Onun için bir çay bardağı ilave ettim. Bulgur onu çekecektir zaten. Şimdi yemeğimizin yine ağzını kapatalım. Kısık ateşte pişmeye devam etsin. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Kısık ateşte 15 dakikadır pişmeye devam ediyor. Bir çay bardağı daha sıcak su ilave ettim. Siz de kendi damak zevkinize göre ilave yapabilirsiniz. Bir kaşık alıp şöyle bakalım. Bulgurları pişmişse zaten semizotu çok çabuk pişer. Evet, bulgurları da pişmiş. Artık ocağımın altını kapatıyorum ve yemeğimi dinlenmeye bırakıyorum. Yemeğimiz dinlendi ve sunuma hazır. Gördüğünüz gibi harika oldu. Yemeğimizi şimdi bir de tabağımıza alalım. Harika oldu semizotu. Tam bir vitamin deposu. Omega 3. Çok zengin omega 3 bakımından. Gördüğünüz gibi harika oldu. Yemeğimiz sunuma hazır. İster sade, isterseniz sarımsaklı veya sade yoğurtla servis edebilirsiniz. Yaz günlerinde bol bol yapıp tüketebilirsiniz. Ben yoğurtla servis etmeyi tercih ettim. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.